Cennetin Kuşu Fatma Ersoy'dan siz gurbetçi kardeşlere türküler devam etmektedir. Yakındaki kardeşlere, uzaktaki kardeşlere, yakın komşulara, uzak komşulara devam etmektedir. Yine çay ocağında mola vermiş bulunmaktayız. Türkülerle hasret giderip sizin yüreğinize su serpmek için Anadolu'nun bağrından kopan buram buram türküleri gönderip sizlerin de sıla hasretini gidermekte yardımcı oluyoruz. Belki bir Sıla'yı daha çok özlüyorsunuz.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağın düştü gelin, diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, gençliğim geçti gelin, diloy loy, haldan bilmez diloy loy, laf anlamaz ne çare.
Loy loy.
Diloy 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 loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne fayda. Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, az doldur içemiyorum, loy loy, haldan bilmez diloy loy, Söz anlamaz ne çare.
Köprüden geçemiyorum, içemiyorum. Loy bilmem loy.
Sen benden geçtin ama sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Diloy loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare. Diloy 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 loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare.